Çok şeker. Bu nedir? Yasaklanan butik reklamı. Palaska Palaska Fashion.
Palaska Fashion. Çekimler bize aittir. Hiçbir şüpheniz olmasın. Meme uçları online. Abi Kanarya'dan fena kargo siparişleri var.
Kargoya vermeyin, hepsini ben götüreceğim, yakın orası.
Abi Sultanbeyli'den elli tişört var.
Sıkıntı yok, bizde etiketler orijins.
Origins mi?
Abi elli tişört kaç para?
seksen dokuz doksan.
Kargo şeffaf mı?
Şeffaf.
Palaska Fashion. Gelsin mi? Abi iki yüz elli tişört kaç T L?
elli dokuz doksan san san san.
Şaka yapıyorsun.
Neden?
Kargolar şeffaf mı?
Şeffaf.
Peki görebilir miyiz bro?
Mükemmel oyunculuk ha ha ha.
Gel bebeğim. Kargolar şeffaf. Yurt dışı kargonun yerini biliyorsun bebeğim. Devam et.
Yurt çıkargının yerini biliyorsun bebeğim, devamı. Ay. Of Allah'ım. <clears throat> Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya of, bu şeffaf kargo falan olayı beni bitirecek ya. Ay. Anıl'ım on lira göndermiş büyük.